İnsanoğlu herkese yeniden merhabalar. Bizlere Duster videosundan sonra dediniz G D M, G D M, illa da G D M. Tamam, sizi Japon ve R B motorunun sesini doyurmaya geldim. Bugün yarış arabamızın dynosunu yapacağız. Dyno yapılırken ki hoparlör ve kulaklık ayarlarınıza dikkat edin. Ben mikrofonu onu yeterince kısmaya çalıştım ama R B gerçekten kükrüyor. Sizler de lütfen kulaklıklarınıza dikkat edin. Sezon başlamadan önce bir Çağlar abinin yanına gidelim. Bakalım neler yapıyoruz, neler yapacağız. Beklentimiz nedir? Çağlar abi merhaba.
Selamlar.
Nasıl gidiyor?
Süper, harika, her şey yolunda. Hazırlıklara devam ediyoruz tam gaz.
Ne zaman başlıyor abi sezon?
Haziran'ın sonunda yirmi sekiz yirmi dokuz Haziran'da e, otodromda olacak ilk yarış.
Ha, İlk yarış otodromda mı?
Aynen. Ondan sonraki iki yarış da Körfez'de olacak.
Ha, süper.
Üç yarışlık bir sezon olacak bu sene.
Şu an neredeyse bir ay var yani. Bu yarışın başlamasına ortalama bir ay var.
Evet, bir ay var. Biz de hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Araba ne durumda abi? Memnun musun gidişattan?
Vallahi biliyorsun bu sene bayağı bir e, Senat şase ile ilgili işlem yaptı.
Evet, çok çalıştık bu sene arabaya.
Aracın önü arkası baştan yapıldı, boru şaseler.
Aynen. Hı hı.
E, şimdi de motorla ilgili kısmı halletmeye çalışıyoruz. Motorla ilgili eksik parçalarımız vardı arızalı çalışan.
Hı hı.
Onları yaptık. Biliyorsun bu trigger seti var olsun.
Evet.
Onunla uğraştık bayağı bir.
Bir önceki videoda buraya koyuyorum. Rossmann Performans'ın bir kiti vardı. Çok uğraştık onunla.
Aynen onu yaptık ama çalıştırdık. Bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Şu an istediğimiz gibi ateşliyor. Motor devir çok daha sağlıklı çeviriyor, istekli çeviriyor.
Aynen. Süper.
Bugün de geldik dyno'da işte ayarını yapıyoruz. E seksen beş yakıta göre ölçümünü yapıyoruz.
Hı hı. Sence ne çıkar?
Vallahi şöyle e, yalan söylemeyeyim, ilk iki üç pulu yaptık şu an.
Ha.
E, bir bir üç barda yaklaşık e, dört yüz altmış çıktı tekerlekte.
Tekerde.
Hedefimiz zaten teker beş yüzdü.
Hı hı.
E, bir buçuk barda yaklaşık. O bence çıkacak. Şu anki gidişat onu gösteriyor.
Umut ediyorum ki inşallah.
Senko şu an işte şeyle uğraşıyor. Bu solenoidle uğraşıyor. Onu yapacak.
Hı hı.
E, onu yaptıktan sonra biraz basınç açacağız.
Süper.
Sonra bakacağız ne çıkacağını ama şu an her şey gayet güzel gidiyor.
Abi şu açıdan çok umutluyum ben. Mesela geçen sezon yarıştığımızda bu kadar bile dolu değildi bu araba. Bu haldeyken bile çok iyi puanlar çekiyor, yarışlar çıkardı. İnşallah bu sene Allah'ın izniyle seni yarı yolu bırakmadan çok güzel yarışlara imza atacağız.
İnşallah Mehmet.
İnşallah, inşallah.
Eyvallah.
O zaman bekleyelim, Senat abi solenoid işini halletsin. Ondan sonra bakalım. Hedefimiz şu an tekerde inşallah beş yüz elli, beş yüz beş yüz elli civarında bir güç alabilmek. Şu an dört yüz altmış dört yüz yetmişi aldık. Size o kısımları izleteyim. İnşallah şu solenoid işini çözersek de devamındaki inşallah beşli rakamlara ulaşmaya çalışacağız.
Ha.
Tabii o şey güzel.
Gider de işte aşağı.
Yok inmez abi.
He?
Yukarıda verecek zaten. Ben sana söyleyeyim.
Ha, gücünü yukarı daha da gitse daha da çok çıkaracak.
Tabii sekiz binde falan verecek.
Gidecek baksana bro, yedi bin altı yüz burası. Daha böyle gidecek bu.
Ha, sen yavaş ver. Şeyi yavaşlat.
Ben şu an
Ne yapıyorum lan?
Dibinden mi acaba şimdi?
Ona bakıyordum.
Kanka şu an çalışırken bırakalım mı?
Ver be. Ver be.
Veriyorum. Verdim. Verdim.
Hiç değişmiyor. Değişmiş, sağlam. Yani sağlam duruyor.
O zaman şöyle yüzde yirmi yetmiyor. elli deneyeceğim. Buz kat var nasıl olsa.
Ha iki düşük kök iklemiyor olabilir mi diyelim?
Yani basınç içindeki yay yüksek ya kanka.
Ha. Tansiyonu
İçinde kaçlık yer koyduk bunun, bir üç mü?
bir üç bir
Kanka bir üç galiba ya. Değişiyor ama basıncı ya.
Şu olabilir. Buna, yani biz buna bir...
Yani loga bak.
Bu yedi sekiz yüz, yedi binlerde şuralar falan.
Aynen öyle.
Gayet iyi bro. Ne olacak?
Aa, bak zaten bur burada var.
Araba aynı beygir orada da. Aynen.
Ama bak vitesi attığın yerde de bu sefer aşağılara şu eğrinin altına
Lan oğlum burada
Oğlum rolling
gelmemen lazım.
boşa attı lan.
mi yapıyorsun la?
Ha?
Burada şurasını diyorsan boşa attığı yer burası zaten.
Yok lan şurayı diyorum.
Aynen.
Mesela burada vitesi şurada attın ya.
Tamam.
Atıyorum şuralara düşmen lazım. Yani şuralara düşersen sıkıntı.
Sen buraya düşemezsin ki bu şanzımanla bu dik olayında. Senin düşeceğin yer iki yüz şey.
Ama şöyle de bir şey var. Demin söyledim Serhat'a, bir üçte biz artık kaç bastı bilmiyorum da şu aralık burada gördüğümüz beygirden daha fazla. Şu kutucuk aralığı.
Evet.
Biz burada kırk beygir görüyoruz. Burada belki altmış beygir daha fazla güçlendi araba. Alt devirlerinde yani. Orta devir, orta band.
Çünkü geliyor. Yani basınç geliyor ama yetiştiremiyor işte benzin.
Ve Maxflow'dan Onur bizlerle. Bu arada YouTube Maxflow buraya bırakıyorum. Lütfen bu YouTube Maxflow'da takip edin. Abi günü bize özetler misin sana zahmet?
Abi gün şöyle oldu. Bu arada Eyüplere, Ecutuned'da çok teşekkür ederim.
Sen de geçer misin abi lütfen?
Kanka gel ya gel gel.
Geç abi geç ya. Bir günü özetleyelim.
Ya biz kamyonetle geldik.
Bu sefer gazlayabildik ama.
Aynen bu sefer ikincide diferansiyel kilitlendi.
<laughs> Mutluyuz.
Bu sefer en azından bir ölçüm yapabildik.
Aha.
Arabayı görebildik.
Ee, bir üç basıyoruz. bir üç bir dört civarı bir şey basıyor diye tahmin ediyorum ben.
Tamam. Tamam.
Ee, benzin pompamız bitti. Basınç basamıyoruz üstüne. Kaç çıktı kanka bir üçte?
Hmm.
dört yüz altmış altı dört yüz yetmiş beygir civarında çıktı.
Aynen dört yüz yetmiş beygir.
Gayet de iyi bir beygir yani.
Ya benzin pompamız şeye yetmedi, doğru mu?
Ee, benzin pompamız yetmiyor.
Devir de dönemedik çok.
Devir de dönemiyoruz istediğimiz
Hmm.
Benzin pompası ne yapıyor?
gibi. <laughs>
Peki eğer e, her şey iyi gitseydi, yani pompa yetiştirseydi, beklenti bu arabadan ne gelebilirdi tam olarak?
Ya dyno tecrübesi olan Eyüp ya bana göre de beş yüz ellileri görürdü.
Aynen.
Görürdü. Ya bir dört,
Rahat görürdü.
Lastik de bu arada bu değerler tabii.
evet evet bir üç, bir dörtte bu beygiri yakalayırsak muhakkak ki arabada daha bir beş yüz devir daha var.
Aha.
Aynen aynen var.
Ha, açılamamış, yapılamamış.
Ufak tefek Onur'un da güzel dokunuşlarıyla beş yüz
Aynen öyle.
E, süper.
beş yüz elliyi görürüz.
Süper abi, çok güzel. İnşallah görürüz <laughs> diyelim.
İnşallah.
O zaman temenni, temenni edelim.
İnşallah <laughs> görürüz.
Abi sana da çok teşekkür ederiz. Bugün bizi ağırladın, misafir ettin.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Evet, o zaman şöyle geriye doğru gelirken de ufak tefek teknik problemler dışında tekerde aslında hayal ettiğimiz beygirlere yaklaştık. Ee, tabii Onur'un da deyimiyle ve sevgili Eyüp'ün de deyimiyle bu araba beş yüz plus'ları görebilecek kapasiteye sahip. Ee, inşallah pompa vesaire olursa onları da görebiliriz. Senin günün nasıldı sevgili Senat Yenigün? <laughs>
Kanka günüm nasıldı? Ee, Pompa yani beklediğimden aslında daha fazla güç çıktı bir üçte.
Aha.
Bu arada teker beygiri bu. Yani
Ee,
Tabii bunların hepsi
gerçi biz onu referans alıyoruz da millet anlamıyor tabii onu.
aynen teker beygiri bunlar. Aynen tekerde çıkan.
Biz hep bunu referans alıyoruz ama.
tamam göt dynosu söyleyeyim yedi yüz kırk.
Yok öyle değil.
Ha. <laughs>
<laughs> Göt dynosu olur mu?
En azından şöyle bir şey var. Dünyada ölçülmüş Dyno Dynamics üzerinde R B var.
Tabii.
Öyle bir kıyas da yapabiliyoruz.
Aynen doğru.
Doğru.
Yani dünyada hiç ölçülmemiş olsa öyle bir kıyasımız da olmaz ama var.
Doğru.
Aynen setupları comparison edebilirsin.
Aynen öyle.
Ya şu anda normal
Kapak çok iyi olmuş.
Adam İngiltere'de yapmış ölçmüştür.
Aynen kapak iyi olmuş. <laughs>
ya şu an normal bir sağlıklı motor gücünü ölçen bir dyno'da beş yüz on civarında falan çıkar bu araba. beş yüz on beş yüz on beş civarında çıkar.
Hmm.
Zaten en iyisi de o. Adam İngiltere'de ne yapmış?
Motor olarak. Motor ölçüm.
Bu dyno'da ölçmüş veya Main nine'de ölçmüş veya işte DynoJet'te ölçmüş. Senin DynoJet'in varsa baba, rakam aslında ne olursa olsun çok önemli değil.
Aynen.
Kıyaslama da yapabilirsin.
Evet.
Bitti gitti.
Dünya ile kendini kıyasla.
Hmm.
Oran şeyi var zaten hepsi.
Aynen öyle.
Evet tabii. Aynen.
Çok kullanıldığı için her yerde var zaten.
Abi ben sesini çektim. Sesi bin beygir. Onu söyleyeyim. Gö göt tanesinde de yedi yüz çıkar. <laughs>
Öyle ya. Arabanın sesi inanılmaz.
Valla bence sıfır beygir olduğu yerde duruyor.
Sesi bin. <laughs>
Sabahtan beri gazına basıyoruz, gitmiyor. Ses var, görüntü yok abi. İlerlemiyor da geri de gelmiyor.
Evet, sizleri R B sesine boğdum. Son olarak Çağlar abileyim. Onun da fikirlerini alayım. Videoya yavaş yavaş veda edelim. Evet abi, beklentiyi alabildin mi? Ne durumdayız?
Evet. Şey, ilk başta söyledim ya işte beş yüz yapacağız falan, yapamadık.
Aynen. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey oldu ama çok yakın bir değer.
Tabii.
Mutluyum, genel olarak süper. Benzin pompasını değiştirdikten sonra bir daha geliriz belki.
Hı hı.
Ama bir antrenman yapalım. Eğer bu işimizi görürse belki de gelmemize de gerek kalmayabilir.
Aynen, bir görelim. Hı hı.
Genel olarak bir sıkıntı çıkmadı. O yüzden bence en önemlisi o.
Şeyi görmek bile güzel oldu abi. En azından arabada daha açılabilecek bir kapasite olduğunu biliyoruz. Bu kapasiteyle bu beygirlere çıkabilir. Şu an bir üç barda dört yüz altmış küsür beygir. Tekerde bir de oldukça ideal.
Aynen, motorda beş yüz beş yüz elliye geliyor o da zaten. O da bizim işimizi görecektir.
İnşallah.
İlk antrenmanı çekelim o zaman bir daha.
Yani ilk antrenmanda görüşmek üzere o zaman Çağlar abi.
Eyvallah, görüşürüz.
<laughs> Görüşmek üzere. Bay bay. Evet, sizleri o zaman Ecutuned'dan selamlıyor ve uğurluyorum insanoğlu. Güzel bir R B sesi dinledik. Kulaklarımızın pası silindi. Biraz benimkiler çınlıyor tabii. Fazla bağırıyor burada dükkanın içinde ama e, te-, izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz lütfen siz de düşüncelerinizi yapın. Yorum yapıp beğenmeyi, videoyu paylaşmayı, bu iştirakın devamı için Swapmasters kanalını takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.